Bodrum Satranç İlçe Temsilciliği ve Turgut Reis Belediyesi İşbirliği ile 22-23 Ekim 2011 tarihlerinde düzenlenen 6. Cumhuriyet Kupası Satranç Turnuvası 4 kategoride toplamda 129 sporcunun katılımıyla Anadolu Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi'nde düzenlendi. Büyük çekişme içerisinde geçen turnuvada küçükler kategorisinde dereceye giren sporcular 1. Deniz Çağan Çevik, 2. Barış Acar, 3. Başak Acar, Yıldızlar kategorisi 1. Mehmet Çağatay Çevik, 2. Onur Şahin, 3. Umut Elvermez, Gençler kategorisinde 1. Murat Özal'ın, 2. Ülkem Güleç, 3. Cem Ulaş Deveci, Büyükler kategorisinde ise 1. Yunus Akbaş, 2. Eray Paksoy, 3. Hakan Uzunlulu kupalarını Turgut Reis Belediye Başkanı Yardımcısı Hakkı Mandalinci'den aldılar. Bodrum Satranç İlçe Temsilcisi Atilla Gürmen konuşmasında Turgut Reis Belediyesi desteğiyle gerçekleştirilen Cumhuriyet Kupası'na Turgut Reisli sporcuların yoğun ilgi ve katılımı bizleri çok memnun etti. Önümüzdeki yıllarda Turgut Reis'te bu turnuvaları sürdürmeyi planlıyoruz. Turnuvanın gerçekleştirilmesine büyük katkılar sağlayan Turgut Reis Belediyesi'ne ve Anadolu Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi'ne teşekkürlerimizi sunuyoruz, dedi.
Ve ona yardım eden diğer arkadaşlara sonsuz fedakarlıklarından dolayı bütün ediyoruz.